Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Tevbe suresi 62. ayet-i kerimede rızanızı almak için size gelip Allah'a and içerler. Eğer mümin iseler Allah ve Resulünü razı etmeleri daha doğrudur. Bildiğiniz gibi müminlerin münafıkların özelliklerinden bahsediyor. Münafıkların entrikalarından, oyunlarından bahsediyor. Burada deniyor ki senin rızanı alma yerine Allah'ın rızasını, Allah'ın ve Resulünün rızasını almaları onlar için daha doğrudur. Dolayısıyla her şeyin başında, en başta insanların rızası alınırken bile Allah'ın rızası kazanılmak için alınmalıdır. Yoksa insanın rızasını kazanmaktan Allah'ın rızasını kazanmak çok daha iyidir. Takdir edersiniz. 63. ayet-i kerime, hala bilmediler mi ki kim Allah ve Resulüne karşı koyarsa elbette onun için içinde ebedi kalacağı cehennem ateşi vardır. Bunun Allah'ın rızasının yanında bir de Allah'ın gazabını hak edecek işler olursa tabii ki cehennem ateşi vardır. İşte büyük rüsvaylıkta, büyük pişmanlıkta buradadır. Münafıklar kalplerinde olanı kendilerine haber verecek bir surenin müminlere indirilmesinden çekinirler. De ki siz alay edin, Allah o çekindiğiniz şeyi ortaya çıkaracaktır. Yani haklarında olan şeyleri, kalplerinden geçirdikleri şeyleri Allah'ın bir sureyle, bir Kur'an suresiyle müminlere açık elivermesinden, açıklamasından, kalplerinden geçenin bilinmesinden korkuyorlar. Dolayısıyla <clears throat> bunu da ayet-i kerimede Cenab-ı Hak bize bildiriyor. <clears throat> Eğer onlara niçin alay ettiklerini sorarsan elbette biz sadece lafa dalmış şakalaşıyorduk derler. De ki Allah ile, onun ayetleriyle ve onun peygamberiyle alay mı ediyorsunuz? Bu ayet-i kerimenin iniş sebebi şöyle. Tebuk seferine giderlerken o uzun yolculukta Medine'den Tebük'e kadar 700 küsur kilometre olması lazım, öyle biliyorum. O yol gidilirken, tabii o yol o şartlarda, o zamanın şartlarında gidilirken çok uzun bir zaman. Bu zaman zarfında münafıklar ordunun içerisinde ister istemez katılmış olan münafıklar da var. Bunlar yolculuk ederlerken Diyorlarmış birbirlerine, işte şu adama bak. Haline de bakmıyor peygamberimizden için. Haline de bakmıyor. Şam'ı, Tebuk Şam'a doğrudur. Tebuk'tan sonradır Şam. Şam'ın saraylarını fethedeceğini söylüyor. Hiç haline de bakmıyor falan diye. Bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bildiriliyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunları çağırıp siz misiniz bunları diyen dediği zaman ya Resulallah biz onu kötü bir niyetle söylemedik. Biz yolun meşakkatinden, yolun yorgunluğundan, yolun sıkıntılarından şey yapmak için arkadaşlarla şakalaşıyorduk. Yoksa kötü bir niyetimiz yoktu falan diye özür beyan ediyorlar sonra. Bu ayet-i kerime gösteriyor ki bizi dini ve itikadi konularda öyle alaylı şaka, eğlence olmaz. Dolayısıyla onlar ve onların durumunda bütün müminler bu konuda ikaz edilmiş oluyor. 66. ayeti, boşuna özür dilemeyin. Çünkü siz iman ettikten sonra tekrar kafir oldunuz. Sizden tevbe eden bir grubu bağışlasak bile bir grubu da suçlu olduklarından dolayı azap edeceğiz. Dolayısıyla Cenab-ı Hak sizin durumunuzu biliyor ama buna rağmen yönünü hakka dönen efendim gerçekten pişman olan insanlar Cenab-ı Hak tarafından her zaman affedilir. Ama yönü batılda olan, gerçek niyeti bu olmayan insanlar da azabına düçar olurlar. Münafık erkekler ve münafık kadınlar sizden değil, birbirlerindendir. Onlar kötülüğü emreder, iyilikten alıkor ve cimrilik ederler. Onlar Allah'ı unuttular. Allah da onları unuttu. Çünkü münafıklar fasıkların ta kendileridir. Bu ayet-i kerimeyi biraz sonra da aynısı tam karşılaştırdığımız zaman, yani tam karşısında duran, işte münafık erkekler, münafık kadınlar birbirlerindendir. Mümin erkekler, mümin kadınlar da birbirlerindendir. Onlar birbirlerinin velisidirler. Onlar kötülüğü emreder, onlar iyiliği emreder. Onlar iyilikten alıkor, onlar kötülükten alıkor. Onlar zekat verir, bunlar cimrilik eder falan gibi. Bu ayetin tam zıttını müminler için göreceğiz. Dolayısıyla burada Allahu Teala onları unutur diyor. Allahu Teala'nın onları unutması demek rahmetini, mağfiretini onlardan esirgemesi demek. Dolayısıyla hidayetten ve rahmetten onları mahrum bırakması demek. Yoksa Allah'ın unutması haşa bizim anladığımız manada söz konusu tabii ki değil. 68. ayet-i kerime, Allah erkek münafıklarla kadın münafıklara da kafirlere de içinde ebedi kalacakları cehennem ateşi vaat etti.
O onlara yeter. Allah onlara lanet etmiştir. Onlar için devamlı bir azap vardır. Münafıkların acı akıbetlerini ayet-i kerime özetliyor. Bu ayet-i kerimeler birbirlerine çok benzediği için bugün 3 sayfa okudum. Yani çok fazla üzerinde konuşmaya gerek yok. Çünkü bunlar zaten bir iki sayfadır. Hemen hemen aynı ayet-i kerimeler veya benzer ayet-i kerimeler tekrar ediliyor. Tabii konunun önemine binaen tekrar ediliyor. Konunun vahametine binaen tekrar ediliyor. Ama yani biz dilimiz döndüğünce yine bu ayet-i kerimeleri okuyacağız tabii ki. 69. ayet-i kerime: Ey münafıklar! Siz de sizden öncekiler gibi yaptınız. Onlar sizden kuvvetçe daha üstün ve mal ve evlatça daha çok idiler. Yani sizden önceki sizin durumunuzdaki münafıklar da onlar yaptı. Siz de onlar gibi yaptınız. Ama onlar sizden daha kalabalık idiler. Malları daha çok idi. Evlatları daha çok idi. Yani imkanları daha çok idi. Ona rağmen onların başlarına gelenler biraz sonra zikredilecek. Yani bunlardan ibret alın. <clears throat> İnanmazsanız dünyayı bir dolaşın manasında ibretlik ayetler. Onlar dünya malından paylarına düşenden faydalandılar. İşte sizden öncekiler nasıl paylarına düşenden faydalandılarsa siz de payınıza düşenden faydalandınız. Ve batıla dalanlar gibi siz de daldınız. İşte onların amelleri dünyada da ahirette de boşa gitmiştir ve onlar ziyana uğrayanların ta kendileridir. Önceki kavimlerin halleri anlatılmakta ve dolayısıyla onlardan ibret alınması istenmekte ve onlara da misal verilmekte şimdi. Onlara kendilerinden evvelkilerin, kim bu kendilerinden evvelkilerin? Nuh kavmi, Ad kavmi ve Semud kavimlerinin, İbrahim kavminin, Medyen halkının ve alt üst olan şehirlerin haberleri ulaşmadı mı? Peygamberi onlara apaçık mucizeler getirmişti. Demek ki Allah onlara zulmedecek değildi. Fakat onlar kendi kendilerine zulmetmişler idi. Bu şeyler Nuh kavmi, Ad kavmi, Semud kavmi ve diğerleri, buna benzer diğerleri böyle Cenab-ı Hakk'a asi olduklarından, peygamberlerine asi olduklarından, günahta ısrar ettiklerinden başlarına gelen o felaketler, o tufanlar, o depremler, o yangınlar, o vesaire gibi o çekirgeler, o sivrisinekler, o kurbağalar vesaire, bunların hepsi biliyorsunuz örnekler olarak anlatıldı ve müminler de bunlarla uyarılıyor, ikaz ediliyor.
İbret almaları isteniyor. 71. ayet-i kerime, mümin erkeklerle mümin kadınlar da birbirlerinin velisidirler. Demin okuduğum ayet-i kerimenin tam zıttı. Münafıklar birbirlerinin velisi, dostuysa müminler de birbirlerinin dostudurlar. Onlar iyiliği emrederler, onlar da kötülüğü emrediyorlardı. Bunlar kötülükten, müminler kötülükten alıkoyuyorlar. Onlar da iyilikten alıkoyuyorlar idi. Onlar namazı dosdoğru kılıyorlar. Onlar da namaza kalkmak, namaz kılmak onlara zor geliyordu. Başka ayet-i kerimelerde münafıkın özelliklerinden namaz kılmak zor gelir onlara. Sözü vardır biliyorsunuz. Efendim, bunlar zekatı verirler, onlar cimri insanlardı, cimrilik ederler. Münafıklar cimri ama müminler zekatı gönül rahatlığıyla verirler. Allah ve Resulüne itaat ederler. Onlar da öyle değil tabii, tam tersi. İşte onlara Allah merhamet edecektir. Orada da ne diyordu? Allah onları ebedi cehennemine koyacaktır diyordu. Şüphesiz Allah azizdir, hikmet sahibidir. Ve 72. ayet-i kerime, Allah mümin erkeklere ve mümin kadınlara içinde ebedi kalmak üzere altında ırmaklar akan cennetler ve ant cennetlerinde güzel meslek, güzel meskenler vaat etti. Allah'ın rızası ise hepsinden büyüktür. İşte büyük kurtuluş budur. Bu müjdenin yanında, yani müminlere cennete gireceği, cennetle mükafatlandıracağı müjdenin yanında cennetin özel bir yerinden, en has bir yerinden bahsediliyor ve deniyor ki bütün bunların da yanında insanın en büyük gayesi Allah'ın rızasını kazanmak olmalıdır. Yani cennet isteme ve cehennemden kurtulma, bunlar da güzeldir. Bunlar da bir hedeftir. Bunlar da müminin hedefi, gayesi olmalıdır. Ama en büyük gayesi ne olmalıdır? Allah'ın rızası. Allah'ın rızasını kazanan bir insan bunların hepsini zaten kazanmış demektir. Hani o Yunus'un meşhur bir sözü vardır. Cennet cennet dedikleri 3-5 saray, 3-5 huri, isteyene ver onları, bana seni gerek, seni diyor ya Yunus. Dolayısıyla bana senin rızan gerek. Senin rızan olduktan sonra onların hepsi zaten gelir. Yani Yunus Emre öyle demiyor ama işin gerçeği bu. Allah'ın rızasını kazanmak onların hepsini zaten kazanmak demektir. 73. ayet-i kerime bitirdik değil mi? Atlamadık değil mi ya?
Biraz hızlı gidiyoruz. Ey peygamber! Kafirlere ve münafıklara karşı cihat et. Onlara karşı sert davran. Onların varacakları yer cehennemdir. O ne kötü bir varış yeridir. Biliyorsunuz Cenab-ı Hak Kur'an'da peygamberimize ve diğer peygamberlere de başta Hazreti Musa'ya falan da daha yumuşak olması, insanlarla güzellikle mücadele etmesi, onlara karşı yumuşak davranmaları konusunda ikazlar var ayet-i kerimelerde. Ama burada münafıkların bütün bu entrikaları, bütün bu yaptıkları hileleri ne karşılık peygamberinin dolayısıyla da müminlerin sert davranmasını istiyor. Cenab-ı Hak sertliği istemez ama münafıklar o kadar çok oyunlar, o kadar çok hileler, o kadar çok ihanetler, o kadar çok yalanlar, o kadar çok kötülükler yapıyorlar ki dolayısıyla peygamberine de sert davranmasını Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri istiyor ayet-i kerimede açıkça. Onlarla mücadele etmesini ve dolayısıyla müminlere, Müslümana karşı zararlarını bu yolla önlemesini istiyor. Yoksa adam münafık her halükarda Müslümana eziyet, sıkıntı çıkarıyor. Yani bununla sert mücadele et derken ne gerekiyorsa yap. Yeter ki bunu sustur. Artık bunun sesinin kesilmesi gerekir manasında Cenab-ı Hak peygamberini ve dolayısıyla dediğimiz gibi müminleri uyarıyor. 74. ayet-i kerime, uzunca bir ayet-i kerime, kısım kısım bakalım. Ey Muhammed! O sözleri söylemediklerine dair Allah'a yemin ediyorlar. Münafıkların en meşhur sözleri, yaptıklarını inkar etmeleri ve yapmadıklarına dair, yaptıkları halde yapmadıklarına dair yemin etmeleri. Yemini bol ederler ve dolayısıyla bunların ayet-i kerimelerin devamında da gelecek. Bunların yeminlerine inanmaması konusunda Peygamberimiz uyarılıyor. Ne yapmışlar? Bunlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onları o Tebuk Savaşı'na katılmayanları bilhassa o hani ayet-i kerimelerde geçti ayet-i kerimelerde kadınlar ve çocuklar gibi oturdular. Yani çok affedersiniz karı gibi iş yapıldı falan diye halk arasında söylendiğini ayet-i kerime de ona benzer bir ifadeyle haşa diyor, kadınlarla oturdular kaldılar, çıkmadılar. Yapmaları gerekeni yapmadılar. Peygamber Allah'ın ve Resulünün ikazına, uyarmasına, davetine rağmen.
Kalanlardan birisi, Medine'de kalanlardan birisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu çıkmayanları ayıpladığından hareketle münafıklardan birisi diyor ki, goya kızmış, Muhammed diyor bu söylediklerinde doğru değil, bu söyledikleri doğru değil, bu söylediklerinde haklı değil. Eğer bu söylediklerinde haklıysa ben çok affedersiniz eşek olayım diyor münafık. Bunu duyan yanındaki Müslüman da diyor ki Hazreti Muhammed Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam söylediklerinde haklıdır. Dolayısıyla sen de diyor affedersiniz eşek oğlu eşeksin. Aynen bunlar geçen, yani bu kelimelerle geçen bir olay. Bunun üzerine sertleşiyorlar, şey yapıyorlar falan, niza ediyorlar falan. Neticede ordu döndükten sonra bu olay duyuluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her ikisini de çağırıyor. Gelin bakalım siz misiniz böyle diyenler? Mümin diyor ki evet ya Resulallah, sizin hakkınızda aleyhinizde böyle şeyler söyledi. Münafık hemen olduğu gibi yalan söylüyor, yalan söylüyor. Ben böyle bir şey demedim. Bana iftira ediyor falan. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz her ikisine de inanmak durumunda. Birisi diyor dedi, birisi demedi falan derken öbür kalan Müslüman zaten hasta ve zayıf, özürlü de bir insan. Onun için sefere çıkamamış ama kalbi Müslümanlarla ve o sefere çıkamadığından dolayı da üzgün ağlayan bir insan ellerini açıyor, dua ediyor. Ya Rabbi ne olur haklıyı açığa çıkar. Ya Rabbi kim doğru söylüyorsa sen onu biliyorsun. Ne olur ya Rabbi falan diye yanındaki Müslümanlar da dua ediyorlar ve bu ayet-i kerime hemen onun üzerine nazil oluyor. Ve dolayısıyla da o münafık sonra evet onun o haklıydı, ben özür diliyorum diyor. Allah'tan af diliyorum, sizden de özür diliyorum diyor. Tabii ki bu halde hiçbir kimseye zulmedilmez, kötülük edilmez. Orada bir şey yapılmıyor. Neticede ayet-i kerime devam edelim. Halbuki o küfür sözünü elbette söylediler ve Müslüman olduktan sonra kafir oldular. Ayet-i kerime devam ediyor aynı. Başaramadıkları bir şeye, peygambere suikast yapmaya da yeltendiler. Yine bu sefer esnasında münafıklar diyorlar ki o kesin çözüm bunun ölmesi. Gelin diyorlar bunu yolda ya, yani peygamberimizle beraber savaşa çıkmışlar. Münafık ikiyüzlü diyoruz ya, savaşa çıkmışlar. Savaş esnasında dönerken hatta diyorlar ki bunu çözerim diyorlar. Yani bu böyle olmayacak. Bu başımızda olduğu sürece bize rahat yok. Ne yapalım? İşte diyorlar Akabe bölgesinden geçerken oralarda uçurumlar var. O yoldan geçerken onun yanına biz sokulalım. Onun yanındaki insanlara kazara yitelim binitiyle beraber uçuruma düşsün, ölsün, kurtulalım falan diye. Tabii bunu Peygamber Efendimiz'e Cebrail bildiriyor ve bunu Peygamber Efendimiz bir şekilde açığa çıkınca kaçacak delik arıyorlar. Ve sadece bunda değil biliyorsunuz. Bundan önce de birkaç kere Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a suikast kurdular, tuzak kurdular. Ve bir manada Peygamberimizin normal ve şeyle, eceliyle ölmediği, gerçi tabii ki herkes eceliyle ölür ama yani bizim bildiğimiz manada değil, zehirlenerek öldüğüne dair de rivayetler var. Yani zamanında zehirlenmiş, o zehrin etkisiyle belli bir süre sonra o zehrin etkisiyle hastalandı, öldü diye de rivayetler var biliyorsunuz. Yani Peygamberimize pek çok suikast düzenlediler veya düzenlemeyi arzu ettiler, yeltendiler. Ve sırf Allah ve Resulü kendi lütfundan onları zenginleştirdiği için. Yani bütün bu sebepleri sayıyor. Bir de diyor Allahu Teala üstelik onları zenginleştirdi. Yani Medine'de Peygamberimizden önce bunlar çok fakirlerdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye göç edince ilk yıllar bir sıkıntı çekildi ama daha sonra bir bolluk geldi, bir rahatlık geldi. Niye? Çünkü Peygamber Efendimiz birçok savaşlardan ganimetler aldı. Ve etraftaki birçok müşrik kabileleri, müşrik kavimleri cizyeye bağladı. Yani vergiye bağladı. Dolayısıyla Medine her yönüyle hem maddi hem manevi yönden gözde bir yer oldu. Ve oranın zenginliklerinden halkın hepsi, münafıkları tabii siz münafıksınız diye onlara ayrılmadı. Onlar zaten çoğu zaman açık da edilmedi ve dolayısıyla onlar zengin de oldular işin aslı. Zengin de olmalarına rağmen evet, yeryüzünde onların ne dostu ne de yardımcısı vardır diyor ama şuradan evet yüz çevirirlerse Allah onları dünyada da ahirette de elem verici bir azaba çarptıracaktır. Eğer tövbe ederlerse onlar için daha iyidir. Bütün bu özellikleri sayılmasına rağmen ayet-i kerimede onların bu halleri ortaya konmalarına rağmen yine de tövbeye çağrılmaları gerçekten çok manidardır. Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin, mağfiretinin sınırsızlığını gösteren bir ayet-i kerimenin sonunda bir delildir.
75. ayet-i kerime. Onlardan kimi de eğer Allah ve lütfu, Allah lütuf ve kereminden bize verirse mutlaka sadaka vereceğiz ve elbette biz salihlerden olacağız diye Allah'a and içtiler. Burada bu münafıkların özelliklerinden tabii ki bu ayetler bizlere boşuna aktarılmıyor. Gerçi tekrar diyoruz, birbirlerinin benzeri diyoruz ama hepsinde az da olsa farklı yönleri de var. Burada diyor ki onlar Allah bize mal versin, biz sadaka vereceğiz. Bol bol Allah yolunda harcayacağız derler diyor. Biz de diyor muyuz acaba diye kendi kendimize soralım. Biz de yani Allah bize bol mal versin, biz de bu maldan harcayalım diyor muyuz? Dememiz de gerekir aslında. Yani iyi niyetle, ihlasla, samimiyetle bunu söylemenin sevabı bile var. Hani o meşhur innemel mu'minune niyetler, ameller innemel a'malu binniyatı. Niyetler amellere göre hadis-i şerifinde de var. Ve la hasete illa fisneteyn hadis-i şerifinde de var. Yani iki kişiye haset edilmez. O zengin olmak isteyip de Allah yoluna harcamak isteyene de haset edilmez. Ameller niyetlere göredir hadis-i şerifinde de bunlar da hep bu konuya vurgu vardır, işaret vardır. Dolayısıyla insan zengin olup da veya mal mülk sahibi olup da Allah yolunda harcamayı arzu etmeli. Münafıklar da öyleymiş, öyle diyorlarmış. Allah bize bol verirse biz Allah yolunda harcayacağız diyorlarmış. Ama gerçekten bu gerçekleşince öyle mi yapıyorlar ona bakacağız şimdi de. Fakat Allah lütfundan onlara zenginlik verince onda cimrilik edip Allah'ın emrinden yüz çevirerek sözlerinden döndüler. Ve dolayısıyla biz de eğer Allah bize geçmişte olmadığı kadar imkan verdi de o cimri olduysak, Allah yoluna harcamadıysak, Allah'ın emrettiği şekilde kullanmadıysak bu imkanları, onların özelliklerine sahibiz demektir. İşte bu ayet-i kerimelerden esas çıkaracağımız konular bunlar. Yani bir, münafıkların özelliklerini öğreneceğiz, vasıflarını öğreneceğiz. Onlardan uzak duracağız. Yani onların şerrinden uzak durmaya çalışacağız. Tabii kendi nefsimizi değil, kendi nefsimizi uzak durmakla bize bir şey yapmaları söz konusu değil ama İslam'a zarar vermelerini önleyeceğiz. Ve dolayısıyla da esas önemlisi bu özelliklerden bizde var ise biz de onlardan şiddetle uzaklaşarak kendimizi halis, muhlis bir mümin, Müslüman vasıflarıyla donatmaya çalışacağız. Yoksa boşuna okumuş oluruz. Benim oğlum bina okur, döner döner yine okur, dan öte gitmez.
Münafıklar Allah'ın onların sırrını da fısıldadıklarını da bildiğini ve kayıpları, gizli şeyleri çok iyi bilen olduğunu hala anlamadılar mı diyor. Yani bu 78. ayet-i kerime, münafıklar içlerinden geçenlerin birçok kere açıklamışken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çeşitli oyunlarını meydana çıkarmışken, çeşitli entrikalarını açığa çıkarmışken, yüzlerine vurmuşken, onlar bu konuda ikaz edilmişken hala anlamıyorlar mı? Cenab-ı Allah peygamberine bunu vahiy yoluyla bildiriyor. Yani peygamberinin hak olduğu buradan da anlaşılmıyor mu? Bu kadarına da akıl erdiremiyorlar mı? Diyor Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri. Ve son ayet-i kerime, 79. ayet-i kerime, sadakalar hususunda müminlerden gönüllü verenleri ve güçlerinin yettiğinden başkasını bulamayanları çekiştirip onlarla alay edenler var ya, Allah işte onları maskaraya çevirmiştir ve onlar için elem verici bir azap vardır. Bir de tabii ki bu ve benzeri ayet-i kerimelerde de anlatıldı. Münafıkların başka bir özelliği de Müslümanlarla alay etmeleri. Onları küçük Tebuk Savaşı'ndan önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orduyu donatmaları konusunda, orduya yardım etmeleri konusunda bütün Müslümanları yardıma çağırıyor. O biliyorsunuz o meşhur ordu donatmalarında yardım etmeler. Yani Hazreti Ebu Bekirlerin malının tamamını getirip vermeleri. Hazreti Osmanlıların yüzlerce deveyi birden üzerinde yüklerle götürüp teslim etmeleri. Abdurrahman bin Avf Hazretlerinin işte malının yarısını getirip teslim etmeleri. Malının yarısını götürüp teslim ediyor. Ondan sonra da birkaç yıl sonra vefat etmesine rağmen Abdurrahman bin Avf geldiğinde işte Medine'de biliyorsunuz Peygamberimiz Ensar'la Muhacir'i kardeş yaptığında o diyor ki işte bir kardeş yapalım, sana da biraz destek versinler, destek olsunlar falan deyince bana diyor pazar yerini gösterin. Pazar nerede, nasıl? Pazara çok müthiş pazar kabiliyeti olan, alışveriş kabiliyeti olan bir insan. Malının yarısını götürüp teslim etmesine rağmen 4000 dirhemi kalmış zengin olmasına rağmen götürüp teslim etmiş bu Tebuk Savaşı'ndan önce. Ama çok fazla zaman geçmeden altınlarını o kadar yine zengin olmuş ki Allahu Teala fazlından da veriyor tabii, çok bereketli. Altınlarının baltayla bölüşülüp dağıtıldığı söylenir. Ve dolayısıyla bunlar ayıplanıyor. Ya bu kadar mal verilir mi? Bunlar geri zekalı mı? Bunlar hasta mı? Bunlar kafayı yemişler tabiri caizse. Böyle şeyler söyleniyor. Bunun yanında bir fakir mesela, fakir bir Müslüman Ashabtan birisi çalışmış sabaha kadar, hatta bazı rivayetlerde bir Yahudiye çalışmış, efendim o bağını sulamış, su çekmiş, bilmem ne yapmış. Onun yerine bir bohça veya bir mendil içinde birer hurma kazanabilmiş, onu getirip veriyor. Bu sefer de onun şeyiyle işte gösteriş. Senin bir iki kilo hurmandan ne olacak? Bunu getirip de vermenin ne anlamı var? Bu kadar da lüzumsuz olunmaz ki falan gibi, çok verenle o şekilde, az verenle bu şekilde dalga geçmek suretiyle alay ediyorlar. Ve dolayısıyla Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri o alay edenlere müthiş azabının olacağı, elem verici azabının olacağını haber vermektedir. Lillahi Teala'l-Fatiha.